Bugün günlerden nedir? altı Ekim. altı sekiz Ekim olaylarında bu ülke ne yaşadı? Egemenliğimize kastettiler. Devletimizin bütünlüğüne kastettiler. Yaktılar, yıktılar, öldürdüler, masumları katlettiler. Talimatları kim verdi? Kim verdi bu talimatları? Masum İdlib'de yaşayan çocuklar mı verdiler? Bu talimatları kim verdi? Norveç'tekiler mi verdi? Bu talimatları kim verdi? P K K'nın uşağı olanlar, terör örgütünün uşağı olanlar verdi. Aklımızı ve hafızamızı yediğimizi ve unuttuğumuzu zannedenlere sesleniyorum. Bu talimatları kim verdi? Hatırlıyor musunuz? Sözde eş başkan var. Sokağa çıkın diye talimat verdi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı direnin diye talimat verdi. Hadlerini bildirin diye talimat verdi. Yaktılar ve yıktılar. Hatırlıyorsunuz. Şöyle terini silerek konuşuyordu. Terör örgütünün talimatını orada yerine getirebilmek için. altı yıl geçmişmişmiş de neden yargı bugün bakıyormuşmuş da neden böyle yapıyormuş da. Yüzlerce yıl geçti. Kerbela'yı unuttuk mu? Haksızlığı, zulmü, katli unuttuk mu? Yüzlerce yıl geçti. Unutuyor muyuz? Altı yıl önce bunun talimatlarını verenlere, mağdur H D P adıyla birlikte bugün aklamaya çalışanlara tek bir cümlemiz var. Bu dünyanın öteki dünyası da var. Esas adalet orada. Hakkaniyet orada. Sadece siyaset yapacağım diye, sadece acaba iktidara karşı üç beş tane cümlem olur mu diye söz üretenler, vicdanından kopmuş olanlara sesleniyorum. P K K'nın talimatıyla Merkez Karar Yönetim Kurulu'nda bu kararı alıp, bunu imza altına alıp, ondan sonra sokaklara insanları davet edip yakmayı, yıkmayı, terör örgütünün talimatıyla yerine getirenleri telefonla aramak ne demektir ya? Bunu kabul edeceğimizi mi zannediyorsunuz? Siyasi partilerin genel başkanlarına sesleniyorum. Üç tane siyasi partinin genel başkanı benim bilebildiğim kadarıyla H D P'nin genel merkezini arayıp bu talimatları verenin hukuk çerçevesinde gözaltına alındıktan sonra geçmiş olsun dileği iletmeleri ne demektir? Bunun bir ifadesi var mı? Ya biz aklımızı peynir ekmekle yedik, ya bu ülkenin değerlerini bize yanlış öğrettiler, ya ezan, ya bayrak, ya millet, ya bütünlük, ya tevhid anlayışını bize yanlış öğrettiler, ya da hakikaten birileri zıvanadan çıkmış durumdadır. Bunu açık söyleyeyim. Telefon açıp H D P'ye otuz yedi kişiyi öldürdünüz, daha fazla öldüreydiniz mi dediler. Ne dediler? Yoksa öldürülen teröristler için Fatiha mı okudular telefonda? Ne dediler? yirmi dokuz adam öldürmeye tam teşebbüs için az yaptınız, biraz daha fazla mı yapsaydınız dediler. Ne dediler? on beş tane yağma, altmış kamu görevlisini silahla yaralama, iki yüz altmış sekiz kamu görevlisini silahla yaralama, kırk dört silahla basit yaralama, beş kamu görevlisini yaralama, yetmiş dört silahla kasten yaralama, üç yüz doksan beş yağma, üç yüz sekiz iş yeri dokunulmazlığını ihlal, yirmi beş kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma, dört yüz doksan dört kundaklamak suretiyle kamu malına zarar verme, bin altmış altı kamu malına zarar verme ve yağmalama, üç yüz altmış sekiz kundaklama suretiyle mala zarar verme, bin sekiz yüz kırk dokuz adet mala zarar verme, on üç Türk bayrağını yakmak için aferin iyi yaptınız mı dediler. Atatürk büstlerini yıktığınız için iyi yaptınız, aferin mi dediler. Ne dediler? Niçin aradılar? Niçin geçmiş olsun dediler? Bana bunu birisi izah etsin. Niçin? Mağdur edebiyatı yirmi birinci yüzyılda terör örgütlerinin yeni silahıdır. Bakın bunu sakın unutmayın. Tekraren söylüyorum. Mağdur edebiyatı yirmi birinci yüzyılda terör örgütlerinin yeni silahıdır. Bu oyuna kimse gelmesin. Bu kadar kafa karışıklığının olmaması gerek. Evet, eleştirebilirsiniz. Siyaset yapabilirsiniz. Biz her şeyi doğru yapıyor değiliz ki. Eksikten yoksun Cenab-ı Allah'tır. Biz eksiyiz, kuluz biz. Elbette eksiğimiz olur. Bulduğunuz eksikliği eleştirin, eleştiriyorsunuz da. Ama mesele memleket meselesi olduğu zaman, mesele millet meselesi olduğu zaman, mesele her karış toprağa kanla sulanmış bu ülkede bu ülkenin özgürlük ve bağımsızlık meselesi olduğu zaman ne kadar çabuk satıyorsunuz ya? Ne kadar çabuk satıyorsunuz? Kime yaranacaksınız? Avrupa Birliği'ne mi? Kime yaranacaksınız? Kol kola girdiğiniz Amerika'ya mı? Kime yaranacaksınız? Bana bunu söyler misiniz? Kime? Kendi evladınıza güvenmezsiniz. Hakaret edersiniz. Her şeyi yaparsınız. Ama oradan bir cümle geldiği zaman, Avrupa'dan, Amerika'dan bir cümle geldiği zaman haşa bunu bir kutsal vahiy olarak değerlendirirsiniz. Kendi topraklarınıza inancınızı niye bu kadar kaybettiniz ya? Kendi insanınıza inancınızı niye bu kadar kaybettiniz? altı sekiz Ekim olayları için söylüyorum. Devlet unutmaz. Devlet unutursa devlet olmaz.